Değerli dostlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda Milli Savunma Bakanlığı'nın ikinci sonucundan da bahsetmiş olacağımızı belirtmek istiyorum. Herkese hayırlı olsun diyelim. Tabi bazı kısımlar çok yüksek kapattı. Bazı kısımlar çok düşük kapattı. Onların bilgisini de birazdan aktaracağım sizlere. Kazananları canı gönülden tebrik ediyorum. Kazanamayanlar da lütfen üzülmesin. Diğer bütün atamaları değerlendirmeye devam etmiş olacağınızı belirtmek isterim arkadaşlar. Tabi başvurularınızı yaptınız. Olumlu olduysa on katı aday içerisine girmiş olduğunuzu belirtmek istiyorum. yirmi Şubat tarihine kadar en geç saat yirmi üç elli dokuza kadar iki yüz T L sınav ücreti yatırmanız gerektiğini sistemde yazmış durumda arkadaşlar. Vakıflar Bankası'na sizler T C kimlik numaranıza, e, ücretinizi yatırmış olacağınızı belirtmek istiyorum sevgili dostlarım. Pekala, zaten daha öncesinde belirtmiştim. on ile yirmi Şubat tarihleri arasında yüksek bir ihtimalle sonuçlar karşımıza çıkabilir demiştim. Nitekim de öyle oldu arkadaşlarım. En düşük puan elli dokuz, en yüksek puan doksan iki nokta bir olarak karşımıza çıkmış durumda arkadaşlar. Tabii şu saatten itibaren sizlerin sözlü mülakat çalışmanızı en iyi şekilde yürütmeniz gerekiyor. Bilginiz olsun. Sözlü mülakat hazırlığı ile ilgili zaten birçoğunuz da e-kitap siparişini oluşturmuş oldu. Oluşturmayanlar da yine, yine yorum kısmına sabitlemiş olacağım o linki. E-kitap siparişinde bulunmuş olacağınızı belirtmek istiyorum. Aynı zamanda Milli Savunma Bakanlığı için bir eğitim semineri düzenleyeceğim. Ekstra eğitim seminerine katılmak, kayıt yapmak istiyorsanız da M S B mülakatına hazırlık yapmak istiyorum, onun için eğitime kayıt yapmak istiyorum diye Bilgi Yıldızı ile Danışmanlık Instagram hesabı üzerinden yazabileceğinizi belirtmek istiyorum sevgili dostlarım. Muhakkak bakın, mülakata hak kazandıysanız sınav ücretinizi yatırmayı unutmayınız. Bu çok önemli sevgili dostlarım. Pekala, puanlara baktığımız takdirde en düşük puanlar, evet bazı puanlar çok düşük kapattı. Bazıları da çok yüksek kapattığını görmüş durumdayız arkadaşlarım. E, aşçı alımlarında bayağı bir düşük puanlar karşımızda mevcut. yetmişler, altmış sekizler, altmış altılar vesaire veya avukat atamalarında biraz yüksek puanların var olduğunu görmüş durumdayız ki her zaman böyle oluyor avukatlıklarda. doksan bir küsür puan karşımıza çıkmış durumda. Berber ataması yüksek değil, düşük puanlar karşımıza çıkmış. elli dokuz nokta dört puan olarak karşımıza çıkan da matbaa teknisyeni Ankara ili olarak karşımıza çıkmış durumda arkadaşlarım. Hizmetli kategorilerinde atamalar bayağı yüksek kapatmış. Neden yüksek kapatıyor hizmetli atamaları? Çünkü tek bir nokta var arkadaşlar. Tüm Türkiye o noktaya, e, başvuru yaptığı için yüksek puanla kapatabiliyor. Herhangi bir lisenin ön lisansın başvurabildiği kısımlar haliyle yüksek kapatabiliyor. Peki Adalet Bakanlığı'ndaki hizmetli niye bu kadar düşük kapatıyor hocam ile ilgili soru gelecek olursa da Adalet Bakanlığı'ndaki hizmetli atamaları birçok yerde oluyor. Birçok farklı şehir merkezinde oluyor. Haliyle herkes farklı yerlere kendi puanlarını dağıtabiliyor ve hizmetli dışında birçok farklı noktaya başvurusunu yapabiliyor. O yüzden düşük puanla kapatabilir hizmetli atamaları. Ama buradaki işte veya merkezi atamadaki hizmetli kategorileri yüksek kapatabiliyor. Bu çok doğal çünkü herkes oraya toplanıyor. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Başvurunuz olumlu olduysa kesinlikle değerlendirmenizi isterim tabii ki de.
Koruma güvenlik görevlisi ataması seksen iki puanla kapatmış durumda. Veya bunların dışında uzman üç atamalarının başvurabildiği lisansların da mesela herhangi bir lisans olarak başvurunu yapmış olduğu kısımda doksan puanla kapatmış durumda. Haliyle tek bir alım olduğu için ve herkesin toplanmış olduğu bir kısım olmasına rağmen doksan puanla kapatmış olduğunda belirtmek istiyorum arkadaşlar. Kazananları tekrar canı gönülden tebrik ederim. Kazanamayanlar da lütfen dediğim gibi üzülmesin. Diğer farklı tüm atamaları değerlendirmeye devam edeceksiniz. Bu sadece alımlardan bir tanesi ve çok yüksek bir atama değildi arkadaşlar. E, kazananlar muhakkak değerlendirmiş olsun. Sözlü mülakat virajını en iyi şekilde değerlendirmiş olsunlar arkadaşlar. Ben bu linki de yorum kısmına veya açıklama kısmına bırakacağım. Rahatlıkla erişim sağlayacağınızı veya puanlara da bakabileceğinizi belirtmek istiyorum arkadaşlarım. Mülakat aşamasını lütfen iyi bir şekilde değerlendirmeye gayret göstermiş olun. Peki mülakatta neyi dikkate almamız gerekiyor? Sadece inkılap, sadece coğrafya, sadece işte vatandaşlık çalışmayınız arkadaşlar. Özellikle nereye başvuru yaptıysanız onun mesleki bilgisini edinmeye çalışın. Garsonluk ne iş yapıyor? Berberlik ne iş yapıyor? Avukatlıklar, kendi mesleğiniz, aşçılıklar, yükümlülüğü nedir? Hizmetli ne iş yapıyor vesaire. Memurluklar veya bunların haricinde işte mühendisler, kendi alanlarınız vesaire varsa zaten bu işin uzmanı sizlersiniz. Kendi mesleklerinizi vesaire kendiniz araştırmanız gerektiğini vurgulamak istiyorum. Veya uzman üçteki, uzman birdeki atamalardaki atamaları memurluk olarak düşünebilirsiniz. Buradaki uzmanlık masa başı memur olarak düşünebileceğinizi belirtmek istiyorum arkadaşlar. Askeri uzman çavuş gibi düşünmeyin. Uzman memur, memurun bir tık üzeri düşünebileceğinizi belirtmek istiyorum. Veri hazırlama kontrolü işletmenliği ne iş yapıyor vesaire, görevleri nelerdir? Bunları internetten araştırıp bulmanız gerekecektir. Bunun haricinde giyiminiz, kuşamınız, işte girişiniz, çıkışınız, sorulara cevap verme yeteneğiniz, biliyorsanız nasıl cevap vereceksiniz, bilmiyorsanız nasıl cevap vereceksiniz, bunlar çok kıymetli. O yüzden mülakatı çok iyi değerlendirmenizi istiyorum arkadaşlar. Zaten ek kitabımızda da tümü yer alıyor. Oradan da okuyabileceğinizi belirtmek istiyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Gerekli linkleri yorum kısmına sabitlemiş oldum. Oradan rahatlıkla erişim sağlayabileceksiniz. Umarım her şey gönlünüzce olur. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak tüm atama sürecinden haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.